Merhaba arkadaşlar. Dün bitirememiştim. Yine bitirmeye çalışacağım. Yani uzatmıyorum. Like atın. Atmayın. Atın. Atın atmayın. Umurumda değil. Umurumda değil. İsteyen atar, isteyen atmaz. Sesler gelebilir. Sesim yine hafif geliyor olabilir. Bağıramam. Bot key. Çok güzel bot key. Bot key. Altıma sıçmam değil. Grandpa, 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 grandpa. İnşallah Grandpa bir anda oynamaya sıçramaz. Arkadaşlar oyun kasıyor. Şuradan crowbar verirse yok vermemiş. Lan bu ne zaman buraya geldi? Ay altıma sıçıyordum. Ay, Her saat 13.30'da videom var. İsterseniz gelin. Canlı yayında arada yaparım. Burada gırt ediyor. Ha, Granny'yi bilmeyenler varsa nene sizi kovalıyor. 3 yer var. Analar ne sevdim. 3 yer var. Oradan da şey yapmaya çalışıyorsun. <coughs> Bir kanalizasyon, biri kapı, bir de araba. Hani bilmeyenler varsa bir nene de sizi kovalıyor. İkincisinde de aynı ama daha farklı yerler var. Bu altta mı? Lan bu nerede? Grandpa'yı biz öldürdük mü? Yok. Sonunda. Ne? Ver şunu. Ver şunu, ver şunu. Oy Michael Jackson.
Ben inanmıştım. Bilmiyorum.
Sen saat sabahtan
Sus, sus, sus.
Git odana.
Ses gelmiş olabilir. Herkes var. Şimdi odama geçtim. Bir Allah. Şimdi duymazsınız. Adımı Emirhan Kuri 2 koyacaktım. Ama nasip değilmiş. Handbell verdi. Bir yerden. Allah belanı, altıma sıçtım. Lavaboya gideyim ben. Arkadaşlar iki dakika bekleyin, sesi kısıyorum. Şimdi sizin anınızı.
Arkadaşlar 2 dakikalığına sesi kıstım. Allah belanı, ödüm koptu. Şunun gözükmesini istiyorsanız söyleyin. İstemiyorsanız söyleyin. Allah. Arkadaşlar rahatsız edici sesler gelebilir. Tamam mı? Yine söyleyeyim. Videoya saranlar var. Yine söyleyeyim. Saat 13:30 30 geçe video yapıyorum. Canlı yayında 3 günde bir yapacağım. Bu arada bu benim ikinci videom. Hadi gidelim. Grandpa köpeği gelir. Koş. Allah! Ya bok bokuna iki defa öldük. Ha, bu arada normal moddayım. Yarın da ben Extreme'de bitirmeye çalışacağım. Ama imkansız olabilir. O yüzden Nightmare'da deneyeceğim. Yani anlayanlar varsa. Hadi gidelim. Önce şu Grandpa içini vurak. İt köpek. İç. Al. Gel bakayım sana, kafana yedi. Verme lan. Grandpa'dan şeyi alalım. Ha, şeyi almıştık biz zaten. Değil mi? Unutmuşum. Şimdi koş. Hı. Arkadaşlar rahatsız edici sesler gelebiliyor. Tamam mı? Yani ses gelmesin, hiç görmesin derseniz vallahi yapabileceğim bir şey yok. Allah belanı, boş boşuna şey yaptık. Şimdi tekneden kaçacağız. Allah, az kalışını vuramıyorum. Tekneden kaçacağız. 4 tane malzeme lazım. 4'te birini bulduk. Burada işimiz yok.
Kaç kaç kaç. Tam gelmemişler. Gelmişlerse sıçmam ki. Tabanca var elimde. Neyse hadi hadi. Arkadaşlar Grandpa ve Granny buradan çıkamıyor. Haberiniz olsun. Bilmeyenler bilsin. Arkadaşlar size tavsiye edeceğim bir şey değil. Yani nasıl diyeyim? Böyle kötü gibi ama güzel. Yani bu o ters değil. Mansuz. Oyun oynuyorum. Video çekiyorum. Şurayı nasıl açıyoruz? O tersi de diyor. Allah. Son anda girdim. Kalk Allah belanı Allah. Üf ya. Oradan girdiğimizde vurabiliyor mu? Hayır. Ama Allah belanı. 10 gün, 10 gün sizin için yapacağım. Dünkü video 13 dakika 45 saniyeydi. Şimdi 1 saat yapmaya çalışacağım. Yani Security nedense hep böyle kalıyor.
Hayır bu nasıl? Niye çıktı arkadan? Beynimin tüm havasını açıyorsun, arkadan nasıl çıktı? Dengesiz misin oğlum sen? Oluşturamıyorum. Beynimde bunu oluşturamıyorum. Hani İngilizce dersinde. Düşünsene hoca sana. Mahmut. Hello. Where are you from? Falan ders ortasında bir şey yap. Neyse hadi devam edelim. <laughs> Abi kaka tuvaleti tıkadığı için okuldan atıldım.
Hoş.
Şimdi
Gerçekten keyfim kaçıyor ya. Hani hiç havalı olmayan bir adam biliyor musunuz?
anasını ver.
Yani serseri olsam bile havalı. Okuldan atılanlarla yan yanasın. Şimdi okuldan niye atıldın? 5 kişi indirdik. Okuldan niye atıldın? Çok konuşalım. Okuldan niye atıldın?
Allah. 5 gün daha oynayacağım. Artık bitirebilir miyim? Bitiremez miyim? Yani bir saat olur mu? Size kalmış. İsterseniz 2 saat, 2 saat bile olsa sizin için yaparım.
İşte sen busun.
Bak. Bu iti, bunların itleri.
Tuvaletimi yaptığım için, tuvaletimi okuldan atıldım.
Hadi bakalım.
Bana okulda
O ite bilmeyenler varsa o ite yemek veriyoruz. Konuşma 000. Türkçe öğretmenim mal.
Annem gördü. Atmadı. Hayır, neden ellerimi ayağınızı kokluyorsunuz?
Hadi.
Kendi ayaklarınızı kokluyorsunuz ya, birbirinizin ayaklarını kokluyorsunuz.
Ay. Arkadaşlar yani tekrar tekrar söylememe gerek yok.
Gerçi bundan bana ne ya? Kafamda düşünüyorum ya.
Arkadaşlar ama videoyu sarmayın ha.
Yakın bir arkadaşım
Direkt başlıyorum.
onun annesi beni görüyor ve sonra bizi dövüyor.
Yani uzatmıyorum. Şuraya giriyormuşum.
Nefes alın, nefes alın, nefes alın.
Kapatıyormuşum.
Lütfen güzel bir şey. Öğle arasında bol acılı çiğ köfte ve acılı şalgam içtim. Öğle arasında bol acılı çiğ köfte ve acılı şalgam içtim.
Ay altıma sıçıyordum.
Hızlıca yemiştim. Sonrasında açıldığımda sevdiğim çocuk da sınıftaydı.
Altıma sıçıyordum.
Kulaklık takılı müzik dinliyordu. Kendisiyle
Arkadaşlar yazarsanız oda vlogu yaparım.
cesaretini topladı ve kulaklığını çıkarıp karşısına geçti.
Valla odamız çok dağınık.
Sanırım çiğ köfte çarptı. Kardeşim çiğ köfte çarptı da tuvaletini kullanabilir miyim? Hafif bir gastrit oldu ve yüzünü istemeden 9 kere geğirdi. Sonra ağladı. Delisi. İstemeden 9 kere geğiremezsin. İstemeden 9... Ya hapşırık değil bu, bak bunu anlattım. İstemeden 9 kere zor osurabilirsin ve geğirebilirsin. Bana danışmaz ama yani şöyle olur mesela. Hani mesela diyelim açılacaksın. Ya senden çok hoşlanıyorum. Affedersin. Estağfirullah falan yapar. Sen bildin. Evet çok ama çok. Oğlum 9 ne? Ya gerçekten hani 9 kere olmaz ama ya. Kanka yani düşünsene sen. Abi ben mesela erkek gözüyle bakıyorum yani hoşlanmayacağım. Muhtemelen değilim çiğ köftenin o kokusu da gelir yani.
Arkadaşlar hep annemin arkadaşları arıyor.
Düşünsene havalı havalı müzik dinliyorum kenarda.
Bakın yine söyleyeyim.
İşte bir kız yaklaşıyor, güzel de bir kız. Kulaklığını çıkarttı.
Berat.
Senden çok hoşlanıyorum.
Annem kursa gitti mi?
Evet. Ve seninle bir görüşmek istiyorum. Hazır zamanı. Teklifini yap. Benimle.
Arkadaşlar bir şeyler konuşuyoruz. O yüzden sesler fazla yani.
Her daim bacımsın. Derim. Hoşlanmıyorsun ama yüzüme dokuz. Ben de kim?
Senin yüzüne 9 kere geğirirsen o da benden çıkmaz.
Lan aşağıda o zaman. Allah'tan açtım. Ay bacağım yandı. Bu. Sıçtım. Şey yok. Spark Plug çok işe yarar. Benzin burada olsaydı çok güzel olurdu. <gasps> Allah! Allah! Allah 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 Allah. Allah belanı. Öldüm net. Şöyle arkadan bir panik atasım geliyor. Granny gelirse altıma ederim. Merhabalar. Arkadaşlar, şurayı bilmeyenler varsa şuranın altına gizlenebiliyorsunuz. Hani çok Granny bağımlısı varsa şöyle gideceğinize şuraya saklanın. Çok tehlikeli bir şey yaptım. Allah senin bin belanı versin. Tamam mı? Granny senin Allah bin belanı. 2000, 3000, 5000, 6000, 7000, 8000, 10.000 belanı versin. Ya neden? Şu kapanları bırak.
Berat yemek ye.
Şu kapanları bırak.
Neler yapacağız? Zaten başlıkta yazıyor.
Berat
Tekrar şöyle bir
Seni var ya öldürürüm ha. Abim var. YouTube kalmış.
Berat altına
Ha bu Açıklamadan gelebilirsiniz arkadaşlar.
Sus.
Bir yarım saat sonra falan Grand'a geçeriz. Erkekler gecesi dediğimiz şey de LOL Urfa abi.
Allah belanı versin senin gibi şeyin.
Onu bir oynayacağım.
Berat artık osurma.
Geceye doğru.
Ya bir sus.
Grand'dan için geri lazım. Evet.
Benle dalga geçiyor. Aslında ona dalgayı uzatacağım.
Ben o videoyu izleyeceğim.
Aynen. İzlersin.
Aslında bu kulağa pek de tehlikeli gibi gelmiyor. Sen de aynen böyle düşündün. Zaten eğlence arayan arkadaşlarının takasıyla
Granny bakın şöyle şöyle yapıyor. Grandpa ise şöyle şöyle yapıyor. Mal. NPC.
Ancak bu bulantı günlerce geçmeyince
Allah. Bu, şimdi karısını vurduğum için bu topallaya topallaya gelecek. Evet, kafalı. Şimdi tam kalbine vurdum. Hemen yere kendini atma. Öyle kafasını duvara çarptım. Şuraya koyayım bir. Şunu al. Bu çok lazım. Bu çok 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 lazım. Bak Grandpa götü buradan geliyor. Ben de oradan gitmem lazım. Ben ne yapacağım? Göt. Böyle olmaz ki. Şuradan bir şey çıkar mı? Çıkarmaz. Bu nasıl bir şey yok ya? Bu wrench lazım. Ha, wrench buraya mı lazımdı? Ben bilmiyordum lan.
Bu sırada yetkililerse milyonlarca para kazanıyor. İnsanlara sırf eğlencesine Squid Game'deki gibi çocuk oyunları oynatıyorlar. Oyunu kaybeden her insana
<gasps> Allah belanı. Sıçıyordum vallahi, sıçıyordum altıma.
Diğer tüm detayları uzun videomda anlattım. Bu adam kimseyi öldürmeyen bir seri katil. Tarihin en tuhaf seri katili Charles Manson. Kimseyi bizzat öldürmedi ama
Allah belanı.
Sorgulamada yerine getirenler gayet iyi eğitimli gençler. Manson karizması ve manipülasyon becerileriyle bu gençlerin beyinlerini yıkayıp
Arkadaşlar, Squid Game'de oynayabilirim. İstemiyorsanız oynamam. İstiyorsanız oynarım. Arkadaşlar, bir de şeyden oynuyorum. Telefondan. Bilgisayarım yok. Tabletim yok. Her şeyim yok. Allah belanı. Bug'a girdim. Bug'a girdim. Sıçtık. Sıçtık sıvadık. Allah belanı versin ya. Ne güzel oynuyorduk. Arkadaşlar. Bak. Bakın şurada. Tamam. Orada şuraya bir şey koyacağım. Bakın. Şurada merdiven işareti var. Tamam mı? Biz merdivende öldük ya. O yüzden bizi öldürdü. Yani size nasıl söyleyeyim? Böyle. Bug'a girdik. Bug'dayız. Gidemiyorum bak. Arkadaşlar. Bak sonuna kadar telefonun dışına getirdim. Yine gitmiyor. Arkadaşlar, maalesef video bitti. Haydi ya bire. Like atarsanız çok güzel olur. Atmayın da atın da.